Herkese merhabalar. Bizden size zarar gelmez diye Okan arkadaşımla beraber sürekli videolarımıza başlıyorduk. Bu videomuzda Okan aramızda yok. Kemal ve Emre. Onlar da evlerinde, evde kalmaya çalışıyoruz. Evde kalmakla ilgili bir sürü şey yapıldı. İşte Evde Kal Türkiye'm hashtag ile ilgili evde kal, kitap oku, evde kal, yemek yap, evde kal, şunu yap, bunu yap diye bir sürü şey çıktı. Yani kendimi sınırlandırmamaya çalışıyorum. Ben evdeyim, kapalıyım, mahsur kaldım, şöyle böyle dersem gerçekten evde vakit geçmez. Ama evde yapabilecek o kadar çok şey var ki. Mutlaka bir şeyle kendimi oyalayabiliyorum. Yani ne bileyim, internette gezinmek, film izlemek, kitap okumak, evde kedimle beraber vakit geçirmek, birçok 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 şey. Bugün diğer ekip arkadaşlarım da benim de olduğu gibi hepimiz kendi evlerimizdeyiz. Bizler size ayrı ayrı videolar çektik, hazırladık. Yani onları montajda birleştireceğiz. Bugün benim yaptığım aktivitelerden birisi şu oldu. Ekibimizden Emre ve ben, biz birer fotoğrafçıyız arkadaşlar. Fotoğraf bizim için dijital olarak kalan bir şey değil. Yani bilgisayar, laptopumda, bilgisayarımda ya da flash belleğimde ya da hard diskimde sakladığım bir şey değil. Fotoğrafı ben çıktı olarak aldığım zaman kağıt olarak elimdeyse o fotoğraf, bu benim için fotoğraftır. Diğeri benim için bir imaj dosyası. O yüzden daha önceden çıkartmış olduğum fotoğrafların arkasına ben tarihler attım. Mesela 2018'de Uludağ'da çekilmiş fotoğraf. Mesela bu Emre'nin çektiği bir fotoğraf. Mesela Emre arkadaşımın yine bizim ekipten Emre'nin bir fotoğraf gezisinde çektiğim fotoğrafı, arkasına bir de not yazdı o günün tarihiyle ilgili. Çok güzel. Bunlar bizim anılarımız. Lütfen altına bir yorum bırakın. Ne yapalım, ne edelim diye. Birlikte sosyalleşelim, birlikte bir şeyler yapalım. Bu içinde bulunduğumuz durumların ne kadar süreceğini bilmiyoruz ama kısa da olsa uzun da olsa birlikte atlatalım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Malum durumdan dolayı her birimiz evlerimize tıkılmak zorunda kaldık. Bir sürede böyle olmasını temenni ediyorum. Çünkü güzel günlere bir şekilde böyle ulaşacağız. Çoğumuz evimizde bir şeyler yapıyor. Kimimiz filmler izliyor, kimimiz felaket filmleri izliyor, kimimiz salgın filmleri izliyor. Fakat ben sizlere çok eğlenceli zaman geçireceğiniz bir film önerisinde bulunacağım. Filmimizin adı Snatch. Türkçe karşılığı ise Kapışma. 2000 İngiliz yapımı bir film. 2000 yılına ait bir film. Yönetmen koltuğunda Guy Ritchie'yi görüyoruz. Gerçekten çok sevdiğim bir yönetmendir. Zaten hep bu tarz filmler yapar. Filmimiz aksiyon komedi türünde bir film. Bu filmde Brad Pitt ve Jason Statham da oynuyor. Gerçekten ilginizi çekeceğini düşünüyorum. İyi seyirler diliyorum ve Mikrofonu Okan'a uzatıyorum. İyi seyirler, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Neden Okumalıyım ve Neden Almalıyım ekibi olarak böylesi bir günde tekrar karşınızda olmak istedik. Çünkü malum sebeplerden dolayı küresel ve hatta ulusal olmak suretiyle bir takım sorunlu zamanlardan geçtiğimizin farkındayız. Evde kalmak, bol bol temizlik yapmak, kendini temiz tutmak, elleri yıkamak vesaire, bunları zaten her yerde duyuyorsunuz. Biz de bunların haricinde evde kalıp ne yapabiliriz diye düşündük ve size birkaç alternatif sunmak istedik. Benim alternatifim kitap oldu. Ben size kitap tavsiye edeceğim. Bu zamanlarda evde boş boş oturarak vakit geçirmez. Evet, dizi, kitap, film gibi alternatifler iyi olacaktır. Size 3 kitap tavsiye edeceğim bugünler için. William Golding, Sineklerin Tanrısı kitabı, en çok satan hatta bestseller kitabı, Modern Klasikler dizisi. Çok keyifli okuyacağınız, uzun süreli okuyacağınız bir kitap. Şiir okumak isterseniz elimde Edgar Allan Poe var. Çok kaliteli bir kitap, çok tatlı bir kitap. Bunu okuyabilirsiniz. Ve son olarak tabii son günlerimiz değil. Umarım son günlerimiz olmaz. Çok daha uzun ve çok daha sağlıklı günler görmek umuduyla. Bir idam mahkumunun son günü, Victor Hugo'nun kitabı. Savunma üzerine efsane bir kitap diyeceğim sadece. Bu kitapları okuyup vakit geçirebilirsiniz. Esen kalın, sağlıklı kalın, kendinize dikkat edin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere birkaç önerimiz olacak. Bu zor günlerde yaşlılarımızı evde tutmakta çok zorlanıyoruz. Hepiniz de bunun farkındasınızdır umarım. Birkaç tane önerim olacak. Yakın zamanda bir challenge başlatılmıştı. İşte herkes küçüklük fotoğraflarını vesaire paylaşıyordu Instagram'da. Bu aktiviteyi aslında şöyle yapabilirsiniz. Yaşlılarınızı alıp o dönemlere götürün onları. Yani onlarla birlikte inceleyin bu fotoğrafları. İnanın o geçmişe gitmek birazcık daha zamanın ve yaşamın değerinin farkına varabilirler. Belki şu anda çok hayattan ümitlerini kesmişler. Ya da şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Uzaktaki akrabalarının sizin akranlarınızla birlikte yan yana alıp yaşlıları görüntülü görüşme yapabilirsiniz. Bunların etkilerini gerçekten hissedilir seviyede biz yaşadık. Size de öneriyorum. Film olarak da Şimdi ya da Asla diye çevriliyor. Bucket List diye geçiyor filmin ismi. Jack Nicholson'la Morgan Freeman oynuyor. Bu zamanda evde tıkılı kaldığımız bu zamanlarda hayatın kıymetini çok geç olmadan anlayabileceğiniz bir film. Kesinlikle çok keyifli ve izlerken kendinize dersler çıkarabileceğiniz bir film. Sağlıklı kalmaya çalışın, ellerinizi yıkayın, evde kalın.